Evet. Şu anda da lavabo giderinden kamera salıyoruz. Atık su pimaşına, yani pimaş giderine. Evet. Ekrana baktığın zaman şunu şöyle tutacağım abi. Dikey pimaşımız. Daha yeni saldık kamerayı. Evet. Pimaş boş. Bizim görmek istediğimiz bu. Şimdi birazdan yataya döneceğiz. Sen şöyle tutar mısın? Kamerayı al abi sen. Hı. Ekrana parmağını koyma. Şöyle yapacağım. Tamam. Tam böyle bak.
Tamam tamam. Ha.
Şimdi salıyorum. Devam ediyorum kamerayı. Yataya geleceğiz şimdi. Evet. Bırak abi. Tutamıyorsun. Pimaşın içi su dolu gördüğünüz gibi. Parmağınla göstersin abi ekranı. Heh. Normalde ne olacak mantık olarak? Suyun aktığı yöne pimaşa eğim olacak. Bu pimaşın içinde su kalmaması lazım. Pimaş içi su dolu. O yüzden
Musluk kapalı, musluk kapalı oldu halde.
şöyle göstereyim ben. Kameramız burada. Lavabomuz burada. Kamerayı saldığımız nokta da burası. Pimaşlarda eğim yok. Şu anda işte ekranda gördüğün gibi, gördüğünüz gibi diyeyim ben. Su dolu.
Musluk kapalı olduğu halde.